Merhaba, Pusula Çağlayan ailesi. Bugün Tatlı Rüya ismiyle rüya gibi bir çok kısa, pratik bir tatlı yapacağız birlikte. İçeriğimizi bunun için çalıştırdık. O yüzden bu tatlı içeriğimize hoş geldiniz. Beğeni rekorları kırdırın. Beğeni like'larınızı bekliyorum. Abone olmayan takipçilerimiz abone olsun. Ailemizi büyütmek için, bizlere daha büyük ailelere, sayılara ulaştırması için abonelik gerçekleştirsin. Etrafına ve arkadaşlarına, çevresine öneride bulunsun. Böyle güzel bir aileye davet etsin. Bunu sizden özellikle rica ediyorum. Kanalımız büyümeye devam etsin. Birlikte daha güçlüyüz. Daha güzel içerikler üretmeye devam edelim. Şimdi bu tatlı rüya tatlımız için çok kısa sürede yapabileceğiniz bu güzel tatlı için malzemelerimiz üç bardağı süt, üç bardak süt, bir su bardağı nişasta. Bu pirinç unu olur, nişasta olur. Kimileri muhallebi unla hazırlıyor. Ama ben e, bu tarifte nişasta kullanacağım. Bir bardak şeker değerli takipçiler. Üstüne sos için şöyle incir kullanacağım. Böyle küçük parçalara bölünmüş. Siz incir yerine vişne bulabilirseniz donmuş olur, tazesi olur, fark etmez. Böğürtlen olabilir, ahududu olabilir, kiraz olabilir. Zevkinize göre meyve kullanabilirsiniz. Muz olabilir değerli takipçiler. Ben bugün biraz daha e, kaliteli bir aromaya sahip olsun diye incir kullanacağım. E, bu sos içinde bir bardak su ve bir bardak süte ihtiyacınız olacak. Bir de poşetlerdeki vanilinlere ihtiyacı olacak değerli takipçiler. E, parça çikolataya ihtiyacınız olacak. Ve içine şöyle ufalanmış, böyle paketlerde satılan kedi dili muhallebimizin içine koyacağız. Buradaki malzeme listesinde göremedim. Unutmuşum ben onu. Kusuruma bakmayın. Bu kedi dilini de hazırlamış olduğumuz sıcak muhallebinin içine koyacağız değerli takipçiler. Şimdi tenceremize üç bardak süt, ateşimizi yaktıktan sonra içine bir bardak nişasta ve şekerimizi ilave ederek bu sıcak muhallebimizi hazırlamaya başlıyoruz sevgili takipçiler. Şeker vanilimizi ilave ediyoruz. Vanilini muhallebiye de koyabilirsiniz. Ben burada sos için yazmıştım. Sosa da kullanabilirsiniz, fark etmez. Sadece vanilya aroması elde etmek için kullanıyoruz. Muhallebinin içinde biraz daha yoğun hissedelim diye muhallebinin içine attık.
Kuru incir kullanacağız böyle küçük küçük. Onun çekirdekleri yerken tatlımızı pıt pıt ağzımıza gelecek. Bu muhallebimizi oluşturduktan sonra değerli takipçiler, içerisine kedi dillerini atacağız. Sonrasında buzdolabında soğumaya bırakacağız. Dinlendireceğiz bunu güzelce. Soğuyacak. Sonrasında sosunu hazırlayacağız. Sosunu da hazırladıktan sonra biraz ortam ısısına düşecek şekilde soğumaya bırakacağız. Değerli takipçiler. Sosu da soğutmuş olduğumuz muhallebinin üzerine dökeceğiz. Ilık olduğu, olunca dökeceğiz yani. Sıcak sıcak dökmeyeceğiz. Sonrasında tamamen tatlımız hazır olduktan sonra yine buzdolabında dinlenmeye bırakacağız. Sonrasında dilimleyip tüketime servise hazır olacak. Muhallebimiz hazır değerli takipçiler. Yavaş yavaş artık e, parçalara böldüğümüz bu kedi dillerini, pasta dolgusunda kullanılan bu malzeme bisküviyi, bebek bisküvisiyle de yapabilirsiniz. Bu şekilde içine güzelce muhallebinin bisküviyi yedirin. Sonrasında bir borcam gibi bir tepsiye dökün. Sonra soğumaya bırakın değerli takipçiler. Sonra sosunu hazırlayalım. Şöyle bir tepsiye döküyoruz. Güzelce düzlüyoruz değerli takipçiler. O içindeki bisküvi zaten sıcağıyla şimdi yumuşayacak. Sonrasında üzerine güzelce sosunu dökeceğiz. Ve rüyamız hazır olacak. Evet. Şimdi rüyamızın üzerine dökeceğimiz meyveli sosumuzu hazırlıyoruz. Bunun için bir bardak süt, bir bardak suya ihtiyacımız var dedik. Ee, sosumuzun da biraz şöyle kıvamlı olması için değerli takipçiler, e, püf nokta olarak bir tatlı kaşığı kadar da nişasta sosumuza ilave ederseniz keyifli bir sosunuz olur. Bu hazırlamış olduğumuz küçük küçük doğradığımız incirlerimizi de sosumuzun içine koyuyoruz. Evet, şimdi sıcakta güzelce sosumuzu hazırlıyoruz ve bunun da ortam sıcaklığına düşmesi için soğumaya bırakacağız. Bu arada tatlımız dinleniyor. Ortam sıcaklığının altına düşmüş olan tatlımızın üzerine de ılık sosumuzu döküyoruz. Sonrasında ortam ısısına düştükten sonra buzdolaplarımızı bozmayalım. Sonrasında soğutmaya bırakacağız. Ondan sonra tatlımızı kesip üzerine parçacık çikolatalarımızı en son süsleme amaçlı atacağız ve rüyamıza dalacağız.
İnanılmaz olacak sevgili takipçiler. Yine bugün çok özel bir tarifle karşınızdayız. Umarım başında da söylediğim gibi tam zamanlı videomuzu seyredip beğeni like'larınızla bugün bizi coşturursunuz. Aboneliklerle de kanalımızı büyütmeye destek olmanız için tabii ki her zaman olduğu gibi ricada bulunmaya devam ediyoruz. Biz sizlerle varız çünkü. Sizler bizi büyüttükçe, güçlendirdikçe daha güzel içeriklere enerji depolamaya devam ediyoruz sevgili takipçiler. Evet değerli takipçiler, şimdi tepsiye dökmüş olduğumuz bu muhallebi kısmımız, tatlımızın muhallebi tarafı hazır. Artık e, ortam ısısına altına düştüğü için bu daha önceden hazırlamış olduğumuz sos da normal sıcaklığını kaybetti, ılıdı. Şimdi bunun üzerine komple kaplayacağız değerli takipçiler. Tepsimizi güzelce kaplayacağız. Sonrasında bunu dinlendirelim. Servise hazır hale gelecek. Üzerine çikolata parçacıklarımızı atacağız. Gördüğünüz gibi incir taneleri şahane. Ben bu tür süt tatlılarında biraz daha çok seviyorum inciri. Hem ekstra şeker kullanımını düşürüyor. Dikkat ederseniz sosa ekstra şeker atmamıza gerek yok. Sadece puding kısmında biraz şeker kullandık. O yüzden meyvenizin ekşiliği ya da tatlılığı sizin daha az veya çok şeker kullanmanıza şey yapıyor, gerek duyduruyor. O yüzden meyve seçerken bu tür tatlılarda dengeyi sağlamak açısından daha değerli. Meyvenin kendi şekeri daha doğal. Ekstra glukoz almayalım. Evet. Sosumuzun tamamını döktük. Şöyle bir düzleme yapalım. Evet. Şahane, muhteşem tatlımız hazır değerli takipçiler. Şimdi bunu dolaba atalım. Buzdolabında güzelce dinlensin. Sonrasında çikolata sosumuzla süsleyelim. Ondan sonra kesip servis durumuna şey yapalım. Evet değerli takipçiler, buzdolabında dinlendirdik. Tatlı rüyamız hazır. Şu anda çikolata parçacıklarıyla şöyle süslememizi yapalım üzerine.
Tatlı rüyamızla artık rüya alemine dalacağız. Şahane bir pratik. Gördüğünüz gibi videomuzda zaten doğaçlama çekiyoruz genelde değerli takipçiler. Ya pişirme süremiz altı yedi dakika sürdü. Çok kısa, zamanı kısa, pratik, yapması kolay, malzemesi pratik olan güzel bir hafif süt tatlısı diyelim. Lezzetini değiştirmek, aromasını artırmak kendi elinizde. Üstüne ilave yapacağınız her şey bunun tadını, aromasını ve lezzetini farklı hale getirir. O yüzden ben bu tarife göre yaparsanız güzel bir rüya göreceğinizi düşünüyorum. Ama siz farklı meyve tatlarına girerseniz o zaman değişik rüyalara tabii dalabilirsiniz. Onu da size bırakıyorum değerli takipçilerim. Evet, güzelce süslememiz bitti. Şimdi bu tatlımızı şöyle servis için keselim. Şöyle servis yapması kolaylaşsın diye değerli takipçiler ufak ufak böyle bölüntülere dönüştürelim. Evet. Şöyle yaptık. Şimdi bir de şöylemesine de bölelim. Pratik olsun. Bu biraz daha üç dört saat daha ya da bir gün buzdolabında dinlendiğinde daha da sertleşecek. Ben tabii ki içeriğimiz için bunu bir miktar dinlendirip çıkarttım değerli takipçiler. Dolayısıyla bunu içerik amaçlı ürettiğimiz için tabii ki biraz e, sabırsız oluyorum. Sizlerle bu son halini hemen paylaşmak istiyorum. Dolayısıyla gördüğünüz gibi böyle içerisinde bu bisküvi yapısı ve tepsimiz. Şöyle iç katmanlarına baktığınız zaman muhallebimiz gayet güzel işlemiş. Şöyle de bir ufaktan bir tadına bakarsak sevgili takipçiler. Muhteşem. Hakikaten hafif. Lezzeti güzel. Böyle gözünüzü kapattığınızda sizi ufak bir e, rüyaya daldıracak. Hafif bir yaz tatlısı bu aslında. Soğuduğu zaman tabii ki muhallebi türü tatlılar dondurmamsı lezzet olarak daha hafif ve daha keyifli olur. Sevgili takipçilerim, umarım bu güzel içeriğimizi, videomuzu beğenmişsinizdir. Beğeni like'larınızı unutmayın. Abone olmayı unutmayın. Tatlı rüyalarda buluşmak dileğiyle. Sevgiyle kalın. Hoşça kalın.